Kriptex'te benim çözemediğim bazı şifreler var. Konu bütünlüğü olmayan cümleler, bazı isimler, sayılar.
İran'ın nükleer silahlar konusunda en etkili adamlarından biri İstanbul'da. Rezervasyonunu biri Mossad, biri C I A ajanı iki kişi yaptı.
Kim bu adam?
Eski bakan yardımcılarından biri.
Abi bu üçüncü Dünya Savaşı.
Macera belli. Kurtlar Vadisi İran.
Bu kim?
Yeni hücre arkadaşın.
İnci!
Bana bunu nasıl yaparsın Fuat?
Çünkü bu adam Polat Alemdar canlı bomba. Bir gün aramızda patlayacak.